Selam, nasılsın? Umarım çok iyisindir. Uzman bir testiyle başlıyoruz. 1. Aynı sayıda tür içeren iki komüniteden her türü temsil eden birey sayısının yaklaşık eşit olduğu komünite B, bazı türlerin çok sayıda bireyle, bazılarının da çok az bireyle temsil edildiği komüniteye A deniyor. A'ya göre tür çeşitliliği yönünden daha zengin kabul edilir. Yani B, A'ya göre tür çeşitliliği bakımından daha zenginmiş. Tamam. Şimdi A ve B komünitesine baktığımda diyor ki bana aynı sayıda tür içeren iki komüniteden, buna göre çözeceğiz. İkisinde de 3 tane komünite var. Yukarıda verilen bilgilere göre tabloda gösterilen komünitelerle ilgili hangileri doğrudur? Komünite A'nın bireylerindeki kalıtsal çeşitlilik diğerinden fazladır diyor. Kalıtsal çeşitlilikle ilgili hiçbir yorum yapamam ben buradan. Komünite B tür çeşitliliği yönünden komünite A'ya göre daha zengindir. Böyle. Her iki komünitede 3 farklı tür bulunur. Baksana X, Y, Z türleri varmış. Doğru. Bu durumda cevabımız 2 ve 3 olmalı. 2. Aşağıda verilen organik besin çeşitlerinden hangisinin solunumla yıkımı sonucunda karbondioksit, su ve amonyak oluşur? Burada belirleyici olan amonyak, içinde azot var. Bunlardan amino asitin içinde azot olduğu için cevap C. 3. Burada 4 tane görev vermiş. Hangileri oksitosin hormonuna aittir diyor. Oksitosin biliyorsun doğumu başlatan hormondur. Rahim kaslarının kasılıp gevşemesi. İkinci eşeysel karakterin oluşmasını sağlayan hormon östrojendir. Süt bezlerinin uyarılmasını sağlayan hormon yine doğumla beraber oksitosinin memeden süt gelmesini sağlar. Endometrium kalınlığını arttıran hormon da progesterondur. Özellikle bu durumda cevabımız 1 ve 3. 4. İnsanda doku hücrelerinde oluşan karbondioksitin akciğerden dışarıya atılmasına kadar geçen süreçte sıralama nasıldır diye soruyor. Şimdi önce hücredeki karbondioksitin difüzyonla kana geçmesi gerekiyor. Kana karbondioksit geçtikten sonra kanın pH'i düşer. Daha sonra al yuvardaki hemoglobin, bu arada neden pH'i düşer? Karbondioksit asitliktir. Hücredeki karbondioksit artarsa asitlik artar, pH azalır oradan da. Falan. Al yuvardaki hemoglobinin karbondioksitle birleşerek karbaminohemoglobini oluşturması. Üçüncü sırada bu gerçekleşiyor. Daha sonra alveole gelen karbondioksit, alveolde oksijenin kısmi basıncından daha yüksek olduğu için hemoglobinden ayrılıyor. Karbondioksit ayrıldıktan sonra da difüzyonla alveollere geçmiş oluyor. Sanki buna tam tersiymiş gibi gelebilir ama no. Yani cevabımız Bursa.
Beşinci sorumuza geldik. İnsan vücudunda bulunan aort, akciğer kılcallarının toplar ucu, doku hücresi, doku kılcalının atar ucu. Yapılarında soluk almadan hemen sonra oksihemoglobin miktarının en az olandan en çok olana doğru sıralanmasını sormuş. Şimdi bir kere oksijen en az burada kimdedir? Doku hücresindedir. Yani doku kılcalı gibi de düşünebilirsin bunu. Ne oluyor? Oksijeni bırakıyor, karbondioksiti alıyor. Çünkü amacımız temiz kanı ilgili organa bırakmak. Dolayısıyla en az doku hücresinde olur. En çok nerede olur? Akciğer kılcalı olsaydı burada akciğer kılcalı derdim. Ama akciğer kılcalının toplar ucu da hemen akciğerden sonra, akciğer kılcalından sonra gelen birinci damardır. Akciğer kılcalında kirli kan temizleniyor. Bu yüzden en fazla da buradadır. Bir sonraki fazla aort, burada da fazladır gayet. Şimdi bana ne soruyor? En azdan en çok olana. En az doku hücresindedir. 1. Sonra doku kılcalının atar ucunda. Sonra aortta, en fazla da akciğer kılcalının toplar ucunda olur. Yani cevabımız 3, 4, 1, 2. Denizli. Altıncı sorumuza geldik. Aşağıda nefron şeklinin bazı parçaları numaralı olarak verilmiştir diyor. Hangisinde tuzun geri emilimi gözlenir? Aldosteron hormonunun etkisiyle. Evet, özellikle 5'te yani distal tüpte ADH'ın da aldosteronun etkisiyle tuzun geri emilimi gözlenir. 7. sorumuza geldik. Doğal bir popülasyondaki birey sayısının değişimi grafikteki gibidir demiş. Özelliklerini vermiş. Buna göre bu popülasyonda bu zaman sürecindeki değişimlerin oluşmasıyla ilgili hangileri doğru olabilir diyor. 1. Popülasyona ikinci zaman aralığında farklı türden bireyler göç etmiş ve rekabet başlamıştır. Olabilir mi? Olabilir. Çünkü birinci zaman aralığında birey sayısı artmış ve ikinci zaman aralığında da bir rekabet başlamış. Hem göç geliyor hem de birey sayısı sabit kalmış. Demek ki rekabet başlamış olabilir. İki zaman sürecinde de popülasyon dışında göçlerin olması birey sayısındaki değişimdeki en etkili faktördür. En etkili midir? Bilmiyorum. Bilemem yani. Bununla ilgili bir şey söyleyemem. Popülasyon birinci zaman aralığında taşıma kapasitesini açmış. Ay, hiç alakası yok. Doğum oranının ölüm oranından fazla olması birinci zaman aralığındaki değişimi sağlamış olabilir. Olabilir. Göç değildir de belki doğum sayısı fazladır. Bir doğrudur o yüzden. Yani 1 ve 4 oluyor cevap. 8. sorumuza geldik. Bir kadının vücudunda HCG hormonu tespitinin yapıldığı sırada, yani bu birey Hamile. Hangileri gözlenmez? Menstrüasyon döngüsü. Hayır, hamileler menstrual döngü gerçekleştirmiyorlar. Menstrüasyon evresi hayır, hamileler regl de olmuyorlar. Progesteron salgısının devamı, progesteron sayesinde bebek annenin karnında kalıyor, yoksa nasıl dursun? Oksitosin hormonu salgılanması bu tam doğarken oluyor. Yani vücudumda HCG varken oksitosin no. Bu durumda cevabımız Ceyhan. 9. Canlılarda oluşturulan amonyak, üre, ürik asit gibi metabolik atıklardan en çok zehirlisini ve en az suyla atılanını sormuş. Yani aslında en az zehirlisini soruyor. En çok zehirli olan kimdir? Amonyaktır. 1A olmalı. En az suyla atılan en az zehirli olandır. Bu da ürik asittir. C olmalı. Cevap Ceyhan. 10. sorumuza geldik. İnsanda hücresel solunum sırasında dokularda oluşan karbondioksit molekülü alveollere çözülmüş karbondioksit, bikarbonat iyonu ve karbaminohemoglobin olarak 3 farklı şekilde taşınır. Okey. Bunların karbondioksit miktarının çoktan aza doğru sıralamasını istemiş. Okey, yazalım şimdi. %73 80 HCO3, %15-20 karbaminohemoglobin, %5 ile 7 plazmada çözülmüş karbondioksit. Dolayısıyla çoktan aza istemişti. HCO3 aynen karbaminohemoglobin. Cevabımız Ceyhan. Böylece uzman bir testinin sonuna geldik.